Arkadaşlar, bugünkü konumuz sikkenin doğuşu ve anlamı e, nedir ve bu kelime nereden gelmektedir? Onun üzerinde durma, duralım.
Şu anda çekiyor mu?
Sikke ağırlığı önceden e, ayar, önceden ayarlanmış, e, üzerinde darp edilmiş, tedavülde çıkaran ve istendiğinde geri almayı taahhüt eden devletin, hükümdarın e, ve resmi otoritenin simge ve yazıların olduğu bir madeni para türüdür.
Çekiyor. Çekiyor mu? Çekiyor. Kör.
Kelime olarak Arapçadan gelmektedir. Sikkeden önce tahıl ürünleri, araç gereçler, değerli madeni parçalar para yerine kullanırken e, sikkenin ortaya çıkışıyla birlikte bu tür durum ortadan yok olmuştur.
Şimdi çek.
Sikkenin doğuşu e, hakkında bilgi vermemiz gerekirse insanlar henüz yerleşik hayata, e, yerleşik düzene geçmeden önce kendi gereksinimlerini kendileri karşıladıkları için para gereksinimi duymuyorlardı. Ne zaman ki insanlar yerleşik hayata geçtiler, o zaman malların değerinin saptanması ve diğer eşyalarının karşısındaki değerlerinin saptanması gerekti ve gereksinim sonucu takas usulü, yani trampa barter yöntemi ortaya çıkmıştır.
Bir daha söyler misin kardeşim?
Trampa barter, değiş tokuş, bir malın diğer malı, malla değiştirilmesi anlamına gelmektedir. İlkel toplumlarda tahıl ürünleri, hayvanlar, aletler vesaire gibi malların para mantığıyla kullanı- kullanılmıştır. Başka yerden e, bu malların e, para yerine kullanılan bu malların başka yerden başka e, bir yere taşınması zor olduğundan dolayı hani bir şekil e, insanların para e, niyetiyle kullanılan e, değerli madeni eşyalara gereksinim duymuşlardır. E, ki e, daha önce de zaten e, yüzük, e, değerli madeni parçalar e, gibi şeyler para yerine falan kullanılmıştır. Ege dünyasında ise altın ölçüm birimi bir çubuk, ufak madeni parça ve yüzükten ibaretti. Hani sikkenin tam olarak ne zaman icadı, e, icat edildiği hakkında tam olarak bilgi olmasa da bazı kaynaklarda e, hani gerek antik kaynaklarında gerekse ilkel e, formdaki elektron sikkelerinde Lidya e, Krallığında ve İonya bölgesinde e, bölgesiyle ilişkili olduğunu göstermektedir. Sikkelerin yayılışı ile Lidya krallarını takiben bu krallık içinde Grek şehirleri daha sonra sikke basmışlar ve bunların üzerinde kendi armağanları bulunmaktadır. Böylece Milet sikkelerinde yatan bir aslan, Ephesosa e, sikkelerinde geyik, sonradan basılmaya başlayan Kizikos sikkelerinde ise ton balığı ile Birlikte çeşitli resimler yer almıştır. Milattan önce beş yüz altmış altı tarihinde Pers kralı Kiros, Lidya kralı Krizos'u mağlup edince Anadolu'daki Lidya krallığı toprakları Perslerin idaresine geçmiştir. Bu tarihe kadar Persler altın ve gümüş külçeler kullanırken Lidya, e, Lidya'yı mağlup edip Sardes şehrine falan yerleştiklerinde Lidya kralının para siyasetini uygulamaya başlamışlardır.
Ben orada kesin bir e, Perslerden bahsettim de Persler arkadaşlar sikkelerle tanışmadan önce Mezopotamya'da geçerli olan İbrani şekerlerini kullanıyor. Şekel.
Şeker.
Şekel. Ee, İbrani şekelini kullanıyordu. Bu da yine altın veya gümüş ya da daha varsa farklı bir malda değerliydi.
Bunu Persler mi kullanıyor? Çin'den Basında kent devletlerin rolü e, büyüktür. Çünkü eğer bir kent devletinin kurulmaması durumunda sikkenin yayılması mümkün olmayacaktır. Zira koinlerle hem ticaret hem de kültür iletişimi hızlı bir şekilde e, gelişmiştir. E, bir e, araya bir not falan şey yapmamız gerekirse e, e, sikke hani gerçekten önemli bir iletişim aracı olarak da kullanılmaktadır. Çünkü belli bir krallığın, belli bir imparatorluğun ne zaman e, öldüğüne dair bilgi falan vermektedir bize. Ee, Yunan'da paranın kullanılmaya başlamasıyla birlikte zaten e, bazı kent devletlerinde kendi ayaklarının ayakları üzerinde durmaları için para basmaya falan başlamışlardır. Ki ilk para e, olarak Atina, e, yani kıyı kentlerde Atina ve Efes e, kentlerinde oluşmuştur. E, sikkenin üzerinde bazı yazılara falan denk geliyoruz. Bu yazılara da lejant adı falan verilir. Sikke lejantları bize bazı bilgiler falan var ama nasıl bilgi falan, ne tür bilgiler falan veriyor? E, sikkeyi basan e, halkın ve hükümetin adı, e, sikkenin basımından sorumlu magistratın memur, hani magistratın yani memurun adı, sikke tipinin açıklayıcı bilgisi, tarih ve birim gibi bilgiler falan veriyor. Ee, diğer bir yandan sikkeler e, tarihi bir araştırmada e, bize her türlü kaynağı falan da e, kayna- her türlü kaynaklık da edebilir. Hani şu e, şekilde kaynaklık eder. E, kronolojik sorunların aydınlatılmasında şehirlerin kuruluş tarihleri, ekonomik koşullar ve din gibi çok önemli konularda kaynaklık eder bize.
Evet arkadaşlar, az önce arkadaşımızın söylediği cümleler önemliydi. Birincisi, şurada haritada görüyorsunuz, ilk sikke basan kentlerden Bazıları Efesos, Miletos, Samos, Chios, Erythrai, Klazomenai, Fokaya kentleri ilk defa sikke basan kentlerdir. Kentlerin arasındadır. Yine gördüğünüz gibi yani sikkeler Libya tarafından, Libyalılar tarafından icat edilmesine rağmen en çok İonya bölgesinde e, geliştirilmiş ve e, arttırılmıştır yani onların basımları. Az önce arkadaşım söyledi, bir sikke bize birçok şey anlatır. Birincisi sikkenin üzerindeki yazı ya ne diyorduk? Lejant diyoruz. Lejant yani sikkenin hem arkasında hem de ön yüzünde yazılan yazılara verilen isimdir. Sikke lejandı bir imparatorun ne zaman öldüğünü ya da kralın ya da kişinin her neyse ne zaman öldüğünü gösterir. Çünkü ondan sonra gelen kendi adını lejanta koyar. Sikkenin nerede basıldığını, dolayısıyla